Kulun Allah'ı sevdiğinin birinci alameti nefsinin hoşuna gitmese bile Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarını her şeyin üstünde tutmasıdır. Nefsiyle bir şey çeliştiğinde nefsinin istekleri onun hoşuna gitmese de o konuda Allah'ın emri varsa onu nefsiyle çelişse dahi her şeyin önünde tutuyorsa Allah'ın emir ve yasaklarını, bu alamet gösterir ki kul Allah Celle Celaluhu'yu gerçek manada sevmektedir. İkincisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmesi. Yani sevgi öyle kuru kuru değil. Ben Allah'ı seviyorum deyip işin içinden çıkamaz. Sevgi ispat ister. Sevgi itaat ister. Sevgi sadakat ister. Sevgi tabi olmayı gerektirir. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin diyor. Bir kul Allah'ı sevdiğini söylüyorsa bunun ispatı olarak Allah'ın göndermiş olduğu elçiye, Resul'e itaat etmesi gerek. Yoksa onun sevgisi yalandan ibarettir.